yirmi beş yıldır Samsun'da avukatlık yapıyorum. Bu kadar. Ben bu gezileri kendimi tanıtmak adına yapmıyorum açıkçası. Ya da kendime oy istemek adına da yapmıyorum. Teveccüh istemek adına da yapmıyorum. Benim başka bir misyonum var. Ben yedi Haziran iki bin on beş seçimlerinde AK Parti, AK Parti ailesinden ne istiyor? Bizler AK Parti için, Türkiye için, dünyanın geleceği için ne yapmalıyız? Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Arkadaşlar, on üç yılı aşkın süredir bu partide siyasi mücadele yapıyoruz. Bu mücadelenin içinde karşı karşıya kaldığımız dokuz seçimden, her seçimde bir önceki seçimden daha fazla oy alarak başarıyla çıkmış, dünyada benzeri örneği olmadığı kadar büyük, emsalsiz bir partinin neferleriyiz. Bu kadar büyük bir oluşumun içinde, bu kadar büyük başarıların altında bizim kurucu genel başkanımız, şimdiki Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın imzası var. Recep Tayyip Erdoğan bizim gözümüzde yirmi birinci yüzyılın dahi lideri. on üç yılı aşkındır üç saat uykuyla dünyada gezmedik yer bırakmayan bir lidere sahibiz. Ben kendi adıma bu durumu, benim kurucu genel başkanım Recep Tayyip Erdoğan sadece Türkiye'nin kurtuluşuyla ilgilenmiyor. Recep Tayyip Erdoğan dünyanın kurtuluşuyla, dünyadaki mazlumların kurtuluşuyla ilgileniyor. Bunun içindir ki biz ilk başladığımız zaman bu partinin iki tane sloganı vardı. Biri sessiz çoğunluğun sesi olmak, biri de yeter söz milletindir demiş idik. Ne mutlu bize ki yaşanan süreçte AK Parti sessiz çoğunluğun sesi olmayı başardı. Şimdi başarmak istediğimiz bir şey daha var. Yeter söz milletindir. İşte önümüzde iki bin on beş seçimleri yeter söz milletindir sözünün, şiarının gerçekleştiği andır. Biz bu seçimlerde AK Parti'yi sadece iktidar yapmayacağız. Biz bu seçimlerde AK Parti'yi sivil anayasayı zincirlerinden kurtulmuş, vesayet rejimlerinden kurtulmuş, dikta rejiminin ürettiği anayasanın dışında ilk sivil anayasayı yapacak çoğunlukta milletvekiliyle mecliste iktidar yapacağız. Bizim hedefimiz, amacımız bu. Bunun için de bugüne kadar bütün gücünüzle çalıştığınızı biliyorum. Ama bu seçimlerde sizden bugüne kadar yaptığınız çalışmanın iki katı, <clears throat> üç katı, gerektiğinde dört katı çalışmanızı bekliyorum.
Biz mutlak ve mutlak bugüne kadar elde ettiğimiz başarıyı taçlandıracak, noktalayacak, geri dönüşü engelleyecek bu seçimlerde AK Parti'yi anayasa değişikliğine yetecek sayıda milletvekili iktidar yapmak zorundayız. İki, bu bize ne getirecek? İşte bu yeter söz milletindir şiarının gerçekleşeceği sistem olarak düşündüğümüz bu ülkede köhnemiş parlamenter yapıyı değiştirecek başkanlık sistemini bu ülkede demokrasinin odağına koyacak işte bu seçimler arkadaşlar. Biz ısrarla başkanlık seçimini isterken bizim kurucu başkanımız, Cumhurbaşkanlığımız, başkanımız ısrarla başkanlık sistemini isterken şunu söylüyor. Ey milletim, ben eğer sizin takdirlerinizle bu ülkeye başkan olacaksam sizin için yaptığım her iyi şey gibi yapamadığım her şeyden ya da yaptığım her kötü şeyden size karşı sorumlu olmak istiyorum. Yani bizi yönetecek insan yaptığıyla yapamadığıyla bize hesap verecek. Bunu bizim kendi başkanımız istiyor. İki, yine başkanımız diyor ki bugüne kadar hiçbirinizin seçmeye muktedir olmadığı milletvekili bundan sonra sizler seçeceksiniz. Yani ben sizin karşınıza aday adayım diye gelmeyeceğim arkadaşlar. Ya da adayım diye gelmeyeceğim. Ya da birileri beni ya da benim gibileri sizin karşınıza aday diye çıkarmayacaklar. Sizler kendi gönül verdiğiniz partinizdeki milletvekili adaylarını sizler belirleyeceksiniz. Kendi aranızdan seçeceksiniz. İşte bunun içindir ki söz yeter milletindir şiarının gerçekleşmesi adına ne olursunuz iki bin on beş seçimlerine bugüne kadar çalıştığınızın iki katı fazla çalışın. Bu ülkenin artık geri dönüşü yok. Müslümanların artık geri dönüşü yok. Dünya dönüşüyor. Bu dönüşümü sağlayacak olan ülke Türkiye'dir. Sağlayacak ülke Türkiye'dir. Sağlayacak ülke Türkiye'dir. Bu dönüşüm buradan başlayacaktır. Bizim başkanımız, bizim genel başkanımız boşa mı Arjantin'den tutun Afrika'nın en ücra köşelerine kadar dünyayı fellik fellik karış karış geziyor. Bunun hedefi sadece Türkiye'nin kurtuluşu değildir. Bunun hedefi dünyadaki bütün mazluma, mazlumların, sadece mazlum Müslümanlar değil, üstüne basa basa söylüyorum. Dünyadaki bütün mazlumların kurtuluşunun başlangıç noktası iki bin on beş seçimlerinde bu partinin ve sizlerin sağlayacağı başarıdır. Ben her gittiğim yerde bunu anlatıyorum, bunu insanlara anlatmaya çalışıyorum. Ben en son bir olay anlatayım. Hepimizin bildiği gibi Süleyman Şah Türbesi'ni bulunduğu yerden aldık, başka bir yere naklettik. Bir sürü insan bir sürü şeyler söyledi değil mi? Arkadaşlar biz AK Partili olarak ben bunu şöyle algılıyorum. Benim ülkem Süleyman Şah Türbesi'ni olduğu yerden alıp başka bir yere nakşeder. Canı isterse gider Şam'ın en yüksek tepesine bu bayrağı diker kardeşim. Bu kadar açık.
Bunun başka bir anlam taşıdığını iddia eden bu memleketin düşmanıdır. Benim ülkem bugün bunu yapacak güçtedir, bunu yapacak akıldadır. Bu akıl ister arkadaşlar. Biz ucuz kahramanlıkların, biz bedevilerin ülkesi değiliz. Biz binlerce yıldır devlet olmayı başarmış bir milletin son nüvesiyiz. Bunu herkes böyle bilsin. Arkadaşlar, ben en son size şunu söylüyorum. Bir sözüm var. Geçmişinde insana ait izler olmayandan, geleceğinde insana dokunan hizmet beklemeyin. Ne olursunuz yüz iki tane adayız. Bunlara oy vereceksiniz. Birilerini tercih edeceksiniz. Bu tercihi yaparken sizden isterim. Bu insanlar milletvekilliğine aday olmadan önce kendi hayatlarını götürürlerken ne yapıyorlardı? İnsanlarla hasbihal ederler miydi? Çevrelerine faydalı olurlar mıydı? Çevresinde birlikte yaşadığı insanların dertleriyle dertlenirler miydi? Bunu araştırın. Eğer evet bu kendi hayatını götürürken, çoluk çocuğun rızkının peşinde koşarken çevresindeki insanlar için de iyi şeyler yapardı, iyi şeyler düşünürdü. Bu topluma, çevresine, insanlarına aynı havayı soluduğu bu yaratıklara, varlıklara kime derseniz deyin faydalı olmaya çalışırdı diyebildiğiniz insanın altına mührünüzü basın arkadaşlar. Bu ben olurum olmam hiç önemli değil ama dokuz tane arkadaşımız, bu yüz iki insandan belki daha da fazladır sayı. dokuz tane arkadaşımız bizim karşımıza aday olarak gelecek. Bunların hepsi adı AK Parti'nin adayı olacaklar. Başımızın gözümüzün üstünde şimdiden yeri var. Bizim hedefimiz dünyada mazlumların sesi olmak, sessiz çoğunluğun sesi olmaya devam etmek diyor. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Hakkınızı helal edin. İyi akşamlar.